Merhaba arkadaşlar. Bugün e, üçgenin çeşidine göre yüksekliklerin kesiştiği noktanın konumunu belirleyeceğiz birlikte. Kitabımızda sayfa iki yüz yetmiş altıda kalmıştık. Oradan devam edelim. Bir üçgende herhangi bir köşeden karşı kenara veya karşı kenarın uzantısına dik olarak indirilen doğru parçasına biz yükseklik dendiğini zaten biliyoruz. Şeklimizi çizebiliriz. Şekilde A H B C'nin yüksekliğidir. B C'ye inen dikme B C'ye ait olan yüksekliktir. H noktasına dikme ayağı, A H da H A ile gösterilir arkadaşlar. Yani A kenarına, biliyorsunuz kenarın ismini karşı köşenin küçük harfiyle gösteriyorduk. A kenarına inen dikme anlamında A H'a biz küçük harfle yüksekliği gösteriyoruz. Altına da A kenarına indiğine dair H A diyoruz. Üçgenin yükseklikleri bir noktada kesişir ve bu noktaya da ne deniyormuş arkadaşlar? Diklik merkezi. Şu iki bölgeyi defterimize yazalım lütfen. Kitabımızda devam eden noktalarda şöyle arkadaşlar. E, GeoGebra ile yapılan çalışmalar bize verilmiş. Biz bunları not olarak defterimize yazacağız. Not diyelim. Birincisi, dar açılı üçgende yüksekliklerin kesiştiği noktayı hemen bize GeoGebra ile çizip göstermiş bakın. Yükseklikler nerede kesişiyor dar açılı üçgende? Üçgenin iç noktasında kesişiyor. Burada hemen altında notumuz var bakın. Dar açılı üçgenin yükseklikleri üçgenin iç bölgesinde kesişir. Bunu birinci not olarak yazalım. Dar açılı üçgenin yükseklikleri üçgenin iç bölgesinde kesişir. Burada zaten şeklimizi de vermiş. İkinci notumuza bakalım birlikte arkadaşlar. İkinci notumuzda dik açılı üçgenden bahsedeceğiz. Hemen görselimizi inceleyelim. GeoGebra ile çizilmiş bir dik üçgenimiz var. Dik üçgenimizde arkadaşlar yüksekliklere bakıyorum. Burada C ve A birbirinin yüksekliğidir. Bir de hipotenüse ait olan yükseklik var. Görsele bakıldığında dik açılı üçgenin yüksekliklerinin dik açının olduğu köşede kesiştiği, yani B köşesinde kesiştiğini görüyoruz. Öyleyse biz ikinci not olarak da bunu yazalım. Dik açılı üçgenin yükseklikleri dik açının olduğu köşede kesişir diyelim. Bu bizim ikinci notumuz olsun. Üçüncüsü de arkadaşlar geniş açılı bir üçgen vermiş bakın. Geniş açılı üçgende yükseklikleri almış ve yükseklikler nerede kesişmiş bakın. Üçgenin dış bölgesinde. Hemen bunu da üçüncü notumuz olarak yazalım arkadaşlar. Geniş açılı üçgenin yükseklikleri üçgenin dış bölgesinde ve geniş açının ters tarafında kesişir diyelim. Bu notlarımızı defterimize yazalım lütfen.
otuzuncu örneğimize bakalım. A B C üçgeninin diklik merkezi A köşesi ise, diklik merkezimiz A köşesi ise arkadaşlar demek ki A köşesi dik açıdır. B C uzunluğunu bulunuz diyor. sekizinci sınıf bilgilerimizi kullanacağız burada. Pisagor kullanacağız arkadaşlar. Hipotenüsün karesi dik kenarların kareleri toplamına eşitti. Yani x kare ikinin karesi artı dördün karesiydi. Yani x kare dört artı on altıdan yirmi. Buradan da x eşittir iki kök beş bulunur sevgili arkadaşlar. Evet, otuz birinci sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. otuz birinci sorumuz ne demiş bakın. D noktası A B C üçgeninin e, A B C üçgeninin B C kenarına ait dikme ayağıymış. Dikme ayağı demek yani dik düşüyor demek. Bizden neyi istemiş? B A D, yani buraya x diyeyim. B A D eksi C A D, buraya da y diyeyim. Bizden x eksi y'yi istemiş arkadaşlar. Burası otuz beş doksan ise bizim x açımız tabii ki de elli beş derecedir. kırk iki doksan ise y açımız kaç derecedir arkadaşlar? kırk sekiz derecedir ki toplamları yüz seksen olsun. X eksi y yani elli beş eksi kırk sekiz sorulmuş. elli beş eksi kırk sekiz nedir arkadaşlar? yedi derecedir diyebiliriz. otuz ikinci örneğimizle devam ediyoruz. otuz ikinci örneğimizde A B C üçgeninde diyor. E F D, E F D açısı yüz kırk dört dereceymiş. F noktası diklik merkezi, yani F noktasından geçen doğru parçaları indiği kenara dik düşer. Diklik merkezi olduğuna göre bunlar diktir. Peki devam ediyorum. Bizden ne istemiş? X açısını istemiş. Şimdi arkadaşlar bakın burada F E D C bir dörtgen. Peki bir dörtgenin iç açıları toplamı kaç derece olur? üç yüz altmış derece değil mi? O zaman biz toplamaya başlayalım. yüz kırk dört artı doksan artı doksan artı x üç yüz altmış derece olacaktır sevgili arkadaşlar. Buradan x'i kaç derece buluruz? doksan, doksan, yüz seksen, yüz kırk dört, yüz seksene varmaya kaç var? otuz altı derece buluruz arkadaşlar. otuz üçüncü örneğimizle devam ediyoruz. otuz beşe yirmi yedi olduğuna göre arkadaşlar geniş açılı bir üçgen çizmiş bize. Bu geniş açılı üçgenimizin, yani şurayı bulursak otuz beş ile yirmi yediyi toplayıp yüz seksenden çıkartırsak buranın yüz on sekiz derece doksandan büyük olduğunu görüyoruz. A B C üçgeninin diklik merkezi hangi bölgededir demiş. Biz bunu üçüncü notumuzda yazmıştık hatırlıyorsanız. Demiştik ki geniş açılı üçgende diklik merkezi geniş açının ters tarafında ve üçgenin dış bölgesindedir demiştik. Dolayısıyla biz birinci bölgede arkadaşlar bir diklik merkezi olmasını bekliyoruz.
Bir notla devam edeceğiz arkadaşlar. Notumuz ne diyor bir bakalım. Bu bir ikizkenar üçgenmiş. A B C ikizkenar üçgeninde A B ile C, A C uzunlukları birbirine eşit. F noktası diklik merkezi, yani F noktasından geçen doğru parçaları vardığı kenara dik düşecek. Bu durumda diyor ki bize F B F C uzunluğuna eşittir. F B uzunluğu F C uzunluğuna eşittir. Sonra B D uzunluğu C E uzunluğuna eşittir. B D uzunluğu C E uzunluğuna eşittir. E tabi yani ikizkenar olduğu için eş üçgenler oluşmasını bekliyoruz biz burada. Sonra arkadaşlar F D uzunluğu F E uzunluğuna eşitmiş. Hemen onları da işaretleyelim. F D uzunluğu F E uzunluğuna eşit. Şurada görüyoruz. Sonra B D D C E'yi söylemiştik. Bir de B E uzunluğu C D uzunluğuna eşitmiş. Bakalım. B E uzunluğu C D uzunluğuna, yani eşit kenarlara inen yükseklikler eşittir. Bir de A D uzunluğu A E uzunluğuna eşit demiş bize. A D uzunluğu da A E uzunluğuna eşittir demiş arkadaşlar. Yani eş üçgenler oluşturuyor iki yan tarafta. otuz dördüncü örneğimizi inceleyelim şimdi birlikte. A B C üçgeninde, üçgeni bir ikizkenar üçgenmiş. Az önce incelemiştik ikizkenar üçgendeki yükseklikler neler yapabiliyordu. Ee, bunlar birer yükseklik ve biz biliyoruz ki B R uzunluğu C P uzunluğuna eşit. A B uzunluğu on beş birimmiş. Şurası on beş verilmiş. R C uzunluğu üç verilmiş. O zaman A C uzunluğunun tamamı da on beş olacak. Çünkü A B A C eşit diyordu. O zaman burası on iki olacak. Şimdi bizden B R uzunluğunu istemiş. B R uzunluğunu bulmak için şu üçgenimi kullanabilirim. Bu bir dik üçgen arkadaşlar. Şimdi dik kenarlara baktığım zaman buranın on iki, buranın on beş olduğunu görüyorum. on beş, beşin üç katı, on iki de dördün üç katı olduğuna göre B R uzunluğu üç, dört, beş üçgeninden dolayı üçün üç katı, yani B R uzunluğumuz arkadaşlar dokuz birim bulunur. üç, dört, beş üçgenin üç katından dokuz, on iki, on beş gelir. Evet, ikizkenar üçgende yine kullanışlı bir özellik. Bunu not olarak lütfen yazalım. Üçgenin ikizkenar olma şartı vardır. İkizkenar üçgenin arkadaşlar tabanında alınan herhangi bir nokta R noktası. R noktasından şöyle dik gönderiyorum ikiz olan kenarlara. Gönderdiğim bu diklerin toplamı yüksekliğe eşittir diyorum. İsterseniz biz buralara isim verelim. A ve B diyelim. Buraya da H diyelim. H eşittir A artı B olur. Önemlidir, kullanışlıdır, soru çözdürür. Dikkat edelim. Evet, otuz beşinci örneğimizi şimdi inceleyelim. Şekildeki A B C üçgeninde A B uzunluğuyla A C uzunluğu birbirine eşit. Yani bu bir ikizkenar üçgen. A B uzunluğuyla A C uzunluğu birbirine eşitmiş. Şöyle.
Sonra arkadaşlar bize eşit açılar verilmiş. Yani bir açıortay vermiş. Şurada açıortayımız var. Sonra başka ne vermiş bakıyorum. beşe on üç birim, yani toplamı on sekiz birim olan bir uzunluk daha vermiş. D B uzunluğunu bulunuz demiş bize. Şimdi arkadaşlar biz e, biliyoruz ki ikizkenar üçgende tepe açısına ait olan açıortay aynı zamanda yükseklik, aynı zamanda kenarortaydır. Şimdi iki yükseklik E noktasında kesişiyorsa üçüncü yükseklik de buradan geçmek zorundadır. Çünkü artık E noktası bizim için nedir? Bir diklik merkezidir. D E uzunluğu, şuraya e, F noktası diyeyim. E, D E uzunluğu beş birimse E F uzunluğu da beş birimdir. Bu ikizkenar üçgenin özelliğinden biraz önce notlarda konuşmuştuk. E C uzunluğu on üç ise B E uzunluğu da on üç olmak zorundadır. Çünkü ikizkenar üçgenin yükseklikleri eşit parçalanır. Şimdi bize sorulan D B uzunluğuydu. D B uzunluğunu görmemiz için üçgenimizi boyayalım. D B uzunluğuna x diyelim çünkü sorulan bu. Burada bir dik üçgen oluştu ve özel bir dik üçgen bu. beş kaç on üç dik üçgeni biliyoruz biz. beş, on iki, on üç dik üçgeni biliyoruz. Dolayısıyla sorulan uzunluğumuz arkadaşlar on iki birimdir. Evet, yine bunu da not olarak defterimize yazacağız. Önemli ve güzel, bize soru çözdüren bir özellik. Üçgenin eşkenar üçgen olması şartıyla iç bölgesinde alınan herhangi bir noktadan kenarlara gönderilen diklerin toplamı eşkenar üçgenin yüksekliğine eşittir. Yine biz yüksekliğimize h, kenarlara gönderilen diklerimize de A B C dersek h eşittir A artı B artı C diye yazabiliriz. Ama burada üçgenin ne olması lazım arkadaşlar? Eşkenar üçgen olması şart. Defterimize bunu mutlaka yazalım. Sonra bir de bize ne vermiş bakın. Eşkenar üçgen, e, ya pardon, üçgende alan vermiş. Bir üçgenin alanını bulabilmek için taban çarpı bu tabana ait olan yükseklik bölü iki demeliyiz. Bunu zaten geçmiş yıllardan da biliyoruz arkadaşlar. Bunu da bir hatırlatmış olalım. otuz altıncı örneğimize bakalım. A B C eşkenar üçgenin yüksekliği on iki birimmiş. Yani ben buna bir yükseklik çizsem biliyorum ki bu A H on iki birim olacak. Sonra P T'yi üç birim, S T'yi iki birim vermiş. R T uzunluğuna X diyelim, bunu sormuş. Biz biliyoruz ki üçgenin iç, eşkenar üçgen olmak şartıyla üçgenin iç bölgesinde alınan bir noktadan e, kenarlara indirilen dikmelerin uzunlukları toplamı yüksekliğe eşitti. O zaman x artı üç artı iki arkadaşlar on ikiye eşit olacak. Yani x artı beş on ikiye eşitse x buradan kaç gelecek bize? yedi birim gelecektir.
Evet arkadaşlar, bu da bir not. Defterimize yazmamıza gerek yok. Kitabımızın üzerinde incelesek de olur. Çünkü bu konuyu işlemiştik zaten. Üçgenin bir köşesinden karşı kenara veya karşı kenarın uzantısına indirilen dikme ayağı diğer köşelerdeki büyük açıya daha yakındır. Yani şunu söylemeye çalışıyor bize. B açısı C açısından daha büyükse B açısına ait olan yükseklik, yani H ya da şöyle H B ayağı H C ayağından daha küçük. Yani açı ne kadar büyük olursa yükseklik ona daha yakın olur. Açı büyüdükçe yükseklik büyük olana daha yakın olacaktır diyor. İsterseniz bunu sözlü olarak altına yazalım. Açı büyüdükçe yükseklik büyük açıya yaklaşır. otuz yedinci örneğimize bakalım şimdi birlikte. Üçgen eşitsizliği ile ilgili bir örnek. Şekildeki üçgende H noktası A köşesinin B C üzerindeki dikme ayağıymış arkadaşlar. A C uzunluğu dokuz birim, B C uzunluğu yani burası dört birimmiş. B H uzunluğu, B H uzunluğu H C uzunluğundan daha büyük. O zaman B açısı küçük, C açısı daha büyüktür. Çünkü e, dikme ayağı kime yakındır? Büyük olana yakındır. A B uzunluğunun alabileceği, yani buranın alabileceği değer aralığı. Şimdi hiçbir şart olmasaydı biz e, üçgen eşitsizliğinden ötürü dokuz eksi dört ile dokuz artı dört arasındadır. Yani beş ile x on üç arasındadır diyebilirdik. Fakat burada B açısı daha küçük, C açısı daha büyük olduğuna göre B açısının karşısındaki kenarıma bakıyorum dokuz. E demek ki C açısı daha büyük olduğuna göre bizim x dokuzdan daha büyük olmalıdır. beşi bırakın, dokuzdan daha büyük olmalıdır. Yani bizim x arkadaşlar dokuz ile on üç arasında değer alır diyebiliriz. Yine güzel bir notumuz var arkadaşlar. Hemen notumuzu inceleyelim. Herhangi bir üçgende kenar uzunlukları arasındaki sıralama ile bu kenara ait olan yükseklikler arasındaki sıralama ters orantılıdır. Büyük kenara ait yükseklik küçük kenara ait yükseklikten daha küçüktür. Yani kenar uzunluğumuz büyüdükçe bu kenar uzunluğuna inen dikmeler ne oluyor? Kısalıyor. Mesela şöyle düşünelim. Şöyle bir A B C üçgenim var. Bu A B C üçgenine inen yüksekliğim bu kadar. Eğer bizim kenar uzunluğumuz büyürse arkadaşlar, kenar uzunluğumu büyütüyorum şöyle. Bakın açı da büyüdü doğal olarak. O zaman yüksekliğim bakın ne kadar oldu? Biraz daha küçüldü. Kenar uzunluğumu birazcık daha büyütürsem şöyle. Yüksekliğim bakın gitgide ne oluyor? Küçülüyor. Demek ki kenar uzunluğu büyüdükçe bu kenar, kenara inen yükseklikler küçülürmüş diyebiliriz.
Evet, otuz sekizinci örneğimizle devam edelim. Şekildeki A B C üçgeni için arkadaşlar bakın A B yirmi altı, A C yirmi ve B C yirmi iki verilmiş. Yükseklik sıralamasını istiyor. Yükseklik sıralamasını bulmak için A B C uzunluklarını bulabiliriz. Burada üç tane bilinmeyen üç tane denklem olduğu için taraf tarafa toplayalım. iki tane A, iki tane B, iki tane de C gelecektir ve toplam altmış sekiz olacak. Dolayısıyla bize A artı B artı C'nin otuz dört olduğunu söyleyebilir. Zaten B artı C yirmi iki verilmişti. Öyleyse B artı C yirmi iki ise arkadaşlar buradan A'yı biz kaç buluruz? on iki buluruz. Sonra A artı B verilmişti yirmi altı diye. C'yi kaç buluyoruz arkadaşlar buradan? sekiz. Bir de bize A artı C vermişlerdi. A artı C yirmi ise B on dört olacak. Şimdi bakın A'yı on iki, B'yi on dört, C'yi sekiz bulduk. Ve biz az önce demiştik ki uzun kenarın yüksekliği kısa olur demiştik. Öyleyse buradaki en uzun kenar kim? B. Yüksekliği en kısa olan B olacak. Sonra A. Sonra tabii kim kaldı? C. Demek ki en kısa kenarın yüksekliği en uzun olacak diyebiliriz. Yüksekliklerimiz arasındaki sıralama da bu şekildedir diyebiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi otuz dokuzuncu örneğimize birlikte bakalım. Ee, A B C üçgeni görüyorum. Bu D noktası diklik merkeziymiş. Dışarıda bir diklik merkezi var. Diklik merkezi A köşesi tarafında ve dışarıdaysa ben şunu diyebilirim. A açısı doksan dereceden daha büyük. Çünkü geniş açının olduğu tarafta ve dışarıda oluyordu diklik merkezi bu durumda. Şimdi bizden ne istemiş? B C uzunluğunun değer aralığını, en geniş değer aralığını istemiş. B C uzunluğuna x diyelim. Biz üçgen eşitsizliğinden ötürü bu x'in dört eksi üç ile dört artı üç arasında olduğunu söyleyebiliriz. Yani bir ile yedi arasındadır. Ama bu doksan dereceden büyük olduğuna göre eğer doksan olsaydı üç, dört, beş üçgeni olurdu. doksandan büyük olduğuna göre kaçtan büyük olmalı? beşten büyük olmalı. Bırakın biri beşten bile büyük olmalı. Demek ki bizim B C uzunluğumuz beş ile yedi arasındadır. Tam sayı değerini sorsaydı altı diyecektik ama bize en geniş değer aralığını sorduğu için x beş ile yedi arasındadır diyebiliriz. Evet, yine bir notumuz var arkadaşlar burada. Notumuz ne diyor bakalım. Bir üçgenin herhangi bir köşesine ait olan yükseklik, açıortay, kenarortay uzunlukları arasında H, N, V bağıntısı var. Yani yükseklik, e, açıortay, kenarortay. Yak gitsin kafan rahat etsin diye kodlayabiliriz. Yani bir köşeye ait olan en kısa e, yardımcı Uzunluk, yükseklik, sonra açıortay, sonra da kenarortay olur. Eğer tabi bu üçgen çeşitkenarsa, eğer bize üçgen ikizkenar verilirse ve köşe e, ikiz olan kenarlara aitse tabii ki bunların eşit olacağını biliyoruz. Eşkenar üçgende zaten hepsi birbirine eşittir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi kırkıncı örneğimizi birlikte irdeleyelim. kırkıncı örneğimizde diyor ki A kenarına ait olan yükseklik, açıortay ve kenarortay dörder birim. A kenar A köşesine ait olan e, yükseklik, kenarortay ve açıortay dörder birimdir diyor. Ve B C uzunluğu C A uzunluğuna eşittir diyor. Eğer böyle ise H C, N C, V C birbirine yine eşit olur diyor. Yani A'lar ve C'ler arkadaşlar gördüğünüz gibi birbirine eşit olacak. A'lar ve C'ler birbirine eşit olacaksa bu bir ikizkenar üçgen olacak. Hemen kendimize bir üçgen çizelim. Şöyle bir üçgen. Şimdi burada A'lar ve C'ler eşit olacaksa biraz ters duracak ama çözümdekinin farklısını çizeyim ben size. A'lar ve C'ler eşit olacaksa arkadaşlar A kenarı karşı kenar, B şurası, C burası olduğu için bizim A'larımız ve C'lerimiz eşitti hatırlarsanız. B C uzunluğumuz ve A C uzunluğumuz. Şunlar. Şöyle benim üçgenim şeye göre yan yatmış oldu. Verilene göre. Bu durumda eğer böyle bir üçgen çizersem birinci ifadem de doğru olmuş olacak. Çünkü eşitlik var. İkinci ifadem de arkadaşlar yine doğru olmuş olacak. Evet, kırk birinci örneğimize bakalım. Şekilde A B uzunluğu A C uzunluğuna eşitmiş. Hemen onu şöyle belirleyelim. A B uzunluğu A C uzunluğuna eşitmiş. Sonra ikizkenar bir üçgenmiş yani. Ee, K M uzunluğuyla M L uzunluğunun toplamı dört birimmiş. A N uzunluğu yani şurası üç birim. Şimdi arkadaşlar şu uzunlukların toplamı dört birimse şu yüksekliğimizin de biz yine dört birim olmasını bekliyoruz. Bu ikizkenar üçgenin bir özelliğiydi. Sonra bizden A C uzunluğunu istemiş. A C uzunluğunun bulunduğu dik üçgene baktığımız zaman üç ve dört dik kenarları olduğunu görüyorum. O zaman hipotenüsümün beş olmasını bekliyorum. Yani A C uzunluğumuz beş birimdir diyorum. Sadece ikizkenar üçgenin yükseklikler toplamını kullanmış olduk burada.